Merhaba sevgili takipçilerim. Söz verdiğim güzel insanlar için çikolatalı, portakallı, üzümlü harika bir kek tarifim var. Öncelikle portakallarımı sıkmam gerek. Bir bardak portakal suyuna ihtiyacım var. Portakal kabuğu rendemi de koyalım. Çırpma kabımıza 2 yumurtamızı ve 1 su bardağı şekerimizi alalım. Ve çırpalım. Yumurta ve şekerimiz köpük köpük olunca vanilyasını da dökelim. Ve 5 dakika daha çırpalım. Bu şekilde krema kıvamına geldiğinde malzemelerimizi ekleyebiliriz. Sıvı yağımı, 1 su bardağı portakal suyum, 2 yemek kaşığı portakal rendesi, 1 çay bardağı kuru üzüm, rondoladığım çikolatamı da içine dökelim. Kabartma tozumuzu da unumuzun üzerine ilave edelim ve eleyelim. Kek kalıbımızı yağlayalım. Her yerine gelecek şekilde muhteşem kek hamurumuzu kek kalıbımıza dökelim. Çikolatalarımız. Kekimizi 180 derece önceden ısıtılmış fırında kapağını hiç açmadan 40 dakika pişirelim. Kekimiz fırından şimdi çıktı. Kekimizin üzeri için bir paket çikolata sosuna 1 su bardağı süt döküyorum ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Çikolata tadını daha da artırmak için bir tablet beyaz çikolata atıyorum. Evet, çikolata sosumuz koyulaştı. Kekimizin üzerine çikolata sosunu dökelim. Bolca. Ortasını birazcık kestim. Daha güzel çikolata sosu içerisine emilsin diye. Pudra şekeri dökecektim ama çikolata sosuyla çok daha lezzetli olacağını düşündüm. Şöyle düzeltelim. Çikolata sosunu oldukça katı yapıyoruz. Paketin üzerinde yazan süt ölçüsünü kullanmıyoruz. Kekimizin yanlarına pudra şekeri dökelim. Evet, kekimizin üstüne Hindistan cevizini dökelim. İnci tanelerinden de dökelim. Son olarak böğürtlen sosumuzu gezdirelim.
Evet, sevgiyle yaptığımız keki deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel kalpler için yapılan bütün pastaları küçük oğlum denemeden geçemiyor. Onun için şöyle bir dilim alayım. Üzerine beyaz çikolata da rendeleyelim.